Şuyuğunu vukuunu bilen adamsın.
Beterini de biliriz buyur.
Bu işi bitirmek lazım.
Sen de bitirim oldun be imdat.
Medet!
İmdat.
Akşama bu iş bitecek.
Kırk sene önce bitmeliydi.
Onu demiyorum. Yüzüğünüzü alın gelin.
Biz damat tarafıyız, istediğimiz zaman geliriz. Hatta istemezse de gelmeyiz.
Medet!
İmdat!
Evimin etrafına uğursuzlarını yollamışsın, yakarım.
Ateş olsan cürmünü bile yakamazsın.
Eğer akşama yüzük takılmazsa bak nasıl yakıyorum gör.
Yıkayım mı abi?
Çiftememiş. Kırk sene önce yıkmak lazımdı bu keresteyi. E artık bırakacağız onu tokatlıya, öyle dal dal bu diyecek, iyi mi?